Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle otobüs Ultimate çekeceğiz. Arkadaşlar ben sıfırdan başlıyorum, daha oyunu yeni yükledim. O yüzden e, arabayı birazcık şeyler yapacağız, eklemeler falan yapacağız. Kusura bakmayın, yanımda Cemil var, birazcık annem bağırıyor böyle. Anladınız siz. Seçiyoruz. Seçtik. Sesini kısayım birazcık. Şimdi e, ne yapsak? E, ilk önce bir boya yapsak mı? Yok, yapmayak. Kişisellere girsek, kişisellerde hiçbir şey yok. Şimdi birazcık hediye açalım. Arkadaşlar video izleyelim.
Oyun severlerin aradığı her şey Trendyol'da.
Bu birazcık,
Oyun konsollarından mouse'a, kulaklıktan bilgisayara, televizyondan oyun klavyesine aradığın her şey Trendyol'da.
bunları biz boş geçelim.
Hemen Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Trend yoldaymış. Aman. Şu reklamları hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyoruz. Ya bir altın ne abicim ya. Skinler de hepsi on altı liraydı galiba. Aynen bak. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi bir yapacağız ama ilk önce bir neyse ben sonra da yaparım. Şimdi başlayalım. Benim otobüs böyle gidiyor. Arkadaşlar İlmi Şahin de çekiyor böyle videolar. Onu da izleyebilirsiniz. Tekirdağ'dan Kocaeli yapacağım. Tekirdağ, Kocaeli. Saat kaç yapalım? on altı sıfır sıfır. Onlarla altmış T L yapıyorum arkadaşlar ben. Sonra taşın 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 bunu. Arkadaşlar buna gene güncelleme geldi. Diyarbakır Bakır'la Diyarbakır'la Gaziantep otogarı değiştir, değiştirdi. İşe göndermeyeceğim. Ben kendim gideceğim. Şöyle bir tane aldım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar aşağıdan zilleri de basmayı unutmayınız.
Böyle ara sıra Cemil sese çıkartabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben Brawl Stars çekiyorum. Geldi. Şöyle bir koltuk ayarımızı ayarlayalım. Şöyle birazcık daha yaklaştıralım. Tamam, böyle iyi. Şimdi bir de radyo gelsin arkadaşlar. Kral Pop dinleyelim ya. Yok yok, radyo çok kötüymüş. En iyisi kapatalım. Sesini de açalım. Şunları da açalım. Ekran veremiyoruz.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle kapılarımızı açtık.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Kapılarımızı örtüyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Arkadaşlar ben lambaları açıyorum. Siz gündüz açmayın ama bu oyunda. Ben buradan böyle genişten alıyorum. Rahat dönmesi iyi olsun diye. Hoppa. Ben buradan direkt çıkıyorum. Ne sağıma bakıyorum ne soluma bakıyorum. Ben buradan da tekte dönüyorum.
Sağa dönün.
Lan lan.
Cemil gel. Otur buraya gel. Gel.
Evet, Cemile Allah çarptık.
Gel otur. Gel.
Oyuncaklar getirdi annem.
Ay.
Arkadaşlar.
Otur buraya abanın yanına. Abanın yanına oturursun. Otur. Otur oraya. Otur.
Otur Cemil.
Otur. Ah. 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 Al hadi boya. Hadi boyama yap. Böyle boya, tamam mı? Böyle boya. Ay, kitapları boya.
Düz devam edin.
Çevir. Bununla boya. Bak. Ha, sizin kom şeyinize göre zaten değil mi? Arkadaşlar ben mora vermiyorum. Kaç dakika oldu, kaç dakika? altı dakika olmuş. Tabii ki de çok oyalandık. Tabletim de birazcık yavaş. Bir sene ben bir geçeyim. Ama inşallah araba gelmez. Kafa kafaya gireriz araba gelirse. Ne yapayım? İkram verelim arkadaşlar da. İkramı versin abici.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Allah biz şeyleri unuttuktur.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Ya ne?
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Çıkıyoruz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Arkadaşlar bir de şurada tek, Tekirdağ ile Kocaeli'nin otogarlarını değiştirseler.
Sağ olun.
Acayip iyi olur, olur da. Arkadaşlar bir de yolları değiştirdiler. Babam geldi, babam geldi. Arkadaşlar korona var. Önlemlerimizi alalım, evde kalalım. Dışarı çıkacaksanız da maskenizi takın. Size bir şey olsun istemem. Benzinimiz daha var, o bize yeter.
Evet arkadaşlar. Ben birazcık da dışarıdan sürüyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arkadaşlar yeni bir araba alayım mı? Evet arkadaşlar, şu anda hala gidiyoruz. Yollar birazcık boş gibi. Şimdi çıktı arabalar. yüz sekizle gidiyorum. iki yüze gidince e, şeyler bu e, yolcular diyor ki çok fazla hızlı falan gidiyorsun diyorlar. Çarpacağım ya. Benim tabletim de çok kasıyor arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olmasın. Düdük de böyle. Açın lan yolu. Bakın bunları böyle aşağı indirebiliyorsunuz.
Aba. Aba. Aba.
Bu da benim kardeşim. Böyle birazcık ana şarjım bitti, şarjım.
Aba.
Ya hayır ya. Yapma kardeşim.
Aba. Aba. Aba.
Arkadaşlar şarjım bitti. Bundan sonra şarjı takacağım. Bir kere daha oynarız diyordum da ben. Şarjım bitti vallahi.
Aba.
Ya ne Cemil? Cemil bana abi diyeceğine abi diyor. Arkadaşlar ya bu da böyleydi işte. Böyle bir e, sonlandıralım videomuzu. Yine ne oldu acaba? Ya ne sıkıntım var tablet ya.
Aba. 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 Aba.
Arkadaşlar çekmemi istiyorsanız da e, yorumlara yazabilirsiniz. Hemen böyle. Bye bye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Hoşçakalın.